Açıklanan kar rakamları video serimize hoş geldiniz. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Pegasus'un, Alarko'nun, Akfen'in ve Torunlar G Y O'nun açıklanan kar rakamlarından bahsedeceğim. İlk şirketimiz olan Pegasus'la başlayacak olursak net kar tarafına bir göz atalım. Pegasus bu çeyrekte iki yüz yirmi yedi milyon euro net kar açıkladı. Bu rakam bizim yüz seksen bir milyon euroluk tahminimizin ve piyasanın da yüz doksan milyon euroluk beklentisinin üzerinde gerçekleşti. Ancak geçen seneye göre burada yüzde yirmi beşlik bir düşüş var. Yani kar hala güçlü ama marjlarda zayıflama görüyoruz. Gelir tarafında ise tablo beklentilere paralel gerçekleşti. Şirket bir nokta bir milyar avro civarında ciro elde etti. FAVÖK üç yüz doksan beş milyon euroydu. Geçen seneye göre yaklaşık burada yüzde on birlik bir düşüş görüyoruz. Operasyonel tarafa geçecek olursak Pegasus'un yolcu trafiği yüzde on altı, kapasitesi ise yüzde on yedi arttı. Ama tabii gelir tarafına bu kadar büyüme görmedik çünkü bilet fiyatları aşağı gelmiş oldu. Yani şirket doluluk oranını korumak için fiyatlarda indirime gitmiş. Rask'a bakalım, yani yolcu birim geliri yüzde on dört düşüş göstermiş, dört nokta doksan yedi euro sente gerilemiş. İç hat gelirleri ise T L bazında yüzde on sekiz artarken dış hat gelirleri euro bazında yüzde yirmi düşmüş. Doluluk oranı ise yüzde seksen dokuz nokta iki ile geçen yılın biraz üzerinde gözüküyor. Maliyet tarafına bakacak olursak toplam giderler yüzde on iki artmış ama iyi haber şu ki yakıt fiyatlarındaki düşüş sayesinde toplam kask yüzde dört azaldı. Yani burada operasyonel maliyetlerde bir miktar nefes alındı diyebiliyoruz. FAVÖK marjı yüzde otuz beş nokta sekize gerilemiş. Bu da geçen seneye göre yaklaşık beş puanlık bir düşüş anlamını taşıyor. Finansal durumda da önemli bir bozulma yok. Net borç iki nokta yetmiş beş milyar eurodan iki nokta seksen altı milyar euroya hafifçe yükselmiş. Pegasus ayrıca yakıt maliyetlerini hedge etmeye de devam ediyor. iki bin yirmi beşin yakıtının yüzde altmış üçünü, iki bin yirmi altının ise yüzde elli yedisini şimdiden sabitlemiş durumda. Yani kur ve petrol oynaklığına karşı korunma sürüyor. Yılın geri kalanı için beklentilerinde de bir değişikliğe gitmedi. Kapasite büyümesini yüzde on dört ila yüzde on altı aralığında, R A S K düşüşünü yüzde altı ila yüzde sekiz aralığında, yakıt dışı maliyet artışını yüzde üç ila yüzde beş aralığında, toplam maliyet düşüşünü ise yüzde bir ila yüzde üç aralığında, ayrıca son olarak FAVÖK marjında yaklaşık yüzde yirmi altı olarak tahmin ediyor. Sonuç olarak Pegasus'un operasyonlarının yoğun, trafik güçlü, maliyet yönetimi iyi diyerek sıralayabiliriz. Ama bilet gelirlerindeki zayıflık karlılığı tabii ki de aşağı çekmiş durumda. Yine de yakıt fiyatlarındaki düşüş ve sabit maliyet görünümü yılın son çeyreğinde toparlanma ihtimalini de güçlendiriyor. Genel görünüm nötr ama toparlanma potansiyeli yüksek. Bir sonraki çeyrek için özellikle de marj tarafını yakından takipte olacağız. Alarko ile devam edecek olursak net kar cephesiyle başlayalım. Alarko'nun konsolide net karı yüzde elli beş artış gösterdi.
üç nokta iki milyar T L'ye çıktı. Geçen yıl bu rakam bir nokta dokuz milyar T L civarındaydı. Tabii bu yükselişi sağlayan iki temel faktör var. Hemen onlardan da bahsedelim. Elektrik üretiminde piyasa fiyatlarının tabii toparlanmasıyla marjların güçlenmesi. Ayrıca parasal kaybın bu çeyrekte belirgin şekilde azalması. Kombine tarafta ise dört milyar T L civarında net kar oluştu. Konsolidasyon sonrası bu rakam üç nokta iki milyar T L'ye de denk geliyor. Operasyonel tarafa baktığımızda kombine FAVÖK yıllık bazda yüzde yirmi yedi gerilemiş, yedi nokta sekiz milyar T L olmuş. Ama burada önemli bir detay var. Çeyreksel bazda net bir toparlanma görülüyor. Yani ikinci çeyreğe göre operasyonel anlamda işler belirgin şekilde iyileşmiş durumda. Elektrik üretiminde ise piyasa fiyatları ve marjlar yukarı giderken üretim segmentinin FAVÖK'ü çeyreksel olarak da yüzde yüz yirmi iki artmış durumda. Elektrik dağıtım FAVÖK'ü de dört nokta üç milyar T L ile istikrarlı katkısını sürdürüyor. Yani üretim toparlanıyor. Dağıtım zaten güçlü, tablo genel olarak dengelenmiş. Tarım tarafı ise hala sancılı. Bu çeyrekte bir nokta bir milyar T L net zarar var burada. Faaliyet alanı genişlese de henüz ölçek ekonomisi oluşmadığı için yüksek finansman ve sabit maliyet yükü net karı baskılamaya da devam ediyor. Yani burada büyüme dönemi maliyeti diyebileceğimiz bir tabloyla karşı karşıyayız. Genel tabloya baktığımızda ise kombine net kar yıllık bazda yüzde sekiz düşerek dört milyar T L seviyesinde ama çeyreksel olarak elektrik üretimindeki toparlanma sayesinde yukarı yönlü bir ivme de var. Dağıtım segmentinin istikrarlı katkı veriyor. Tarım tarafı ise toplam karlılığı kısmen törpülüyor. Özetleyecek olursak bu çeyrek sonuçları Alarko'daki toparlanmanın artık sadece parasal kayıp etkisinden değil, operasyonel güçlenmeden de geldiğini bizlere gösteriyor. Elektrik üretimi yeniden ivme kazanmış durumda. Dağıtım tarafı zaten güçlü, tarım ise sabırlı olmak gerektiğini söylüyor. Son haftalarda hisse performansını da hesaba katarsak bizler nötr olarak değerlendiriyoruz. Özetleyecek olursak da Alarko iki bin yirmi beş yılının üçüncü çeyreğinde parasal iyileşmeden operasyonel toparlanmaya geçiş yapmış. Enerjide güçlenme, tarımda sabır, yatırımcıda da temkinli iyimserlik dönemi diyebiliriz. Diğer bir şirketimiz olan Akfen'le devam edelim. Net kâr cephesinde Akfen Yenilenebilir Enerji iki bin yirmi beş yılının üçüncü çeyreğinde yüz elli dokuz milyon T L net kâr açıklamış. Bu rakam geçen yılın aynı dönemindeki eksi on bir milyon T L zarardan güçlü bir dönüş anlamına geliyor. Ayrıca bir önceki çeyrekteki eksi yüz elli iki milyon T L zararda da belirgin bir toparlanma görmüş oluyoruz. Yani şirkette yeniden karlı konuma geçmiş durumda. Gelir ve operasyonel görünüme bakalım. Ciro bir buçuk milyar T L. Yıllık bazda yüzde dört artış var ancak çeyreksel bazda yüzde altılık bir gerileme söz konusu. FAVÖK ise yani faaliyet karı sekiz yüz üç milyon T L ve yıllık yüzde yirmi dört artış göstermiş. Çeyreksel bazda ise yüzde dokuz gerileme kaydetmiş. Buna rağmen FAVÖK marjı yüzde elli üç buçuğa ulaşmış. Geçen yıl bu rakam yüzde kırk beşti. Tabii bu da oldukça güçlü bir seviye anlamını taşıyor. Üretim detayına bakalım. Toplam elektrik üretimi dört yüz on sekiz gigawatt, yıllık yüzde on yedilik bir artış var. Çeyreksel bazda ise yüzde on iki azalış var. Bunda kompozisyon çok önemli açıkçası. Rüzgar, R E S ve hibrit kaynaklar üretimi arttırarak marjları desteklemiş durumda. Hidroelektrik yani H E S tarafında ise ciddi bir düşüş var. Çeyreksel olarak yüzde yetmiş sekiz bir düşüş. Bu da tabii FAVÖK'teki aslında düşüşün ana nedeni olmuş durumda. Güneş tarafı ise G E S yani yataydan hafif pozitif katkı sağlamış. Kısacası üretim karması rüzgar ağırlıklı. Tabii bu da karlılığın kalitesini koruyor. Finansal kalemlere bakalım. Orada bir normalleşme görüyoruz. Net finansal giderlerdeki önceki çeyreğe göre ciddi şekilde azalma gördük. Dönemde eksi seksen iki milyon T L parasal kayıp kaydedilmiş oldu. Ancak yüz altmış iki milyon T L vergi geliri de bu kaybı dengeledi. Bu da net kar tarafındaki aslında toparlanmanın ana kaynağı oldu. Yorumlayacak olursak bu çeyrek sonuçları bize şunu gösteriyor. Şirketin yenilenebilir portföyü dengeli, marjları güçlü ama H E S üretimindeki düşüş kar artışını sınırlamış durumda. Karlılığın sürdürülebilirliği önümüzdeki dönemde rüzgar ve güneş üretiminin güçlü kalmasına ve H E S tarafındaki üretimin toparlanmasına bağlı olacaktır. Hisse son haftalarda zaten güçlü bir performans sergilediği için bizler nötr olarak değerlendirdik. Özetleyecek olursak Akfen Yenilenebilir Enerji iki bin yirmi beş yılının üçüncü çeyreğinde yeniden kâra geçti. Marjlar sağlam, operasyonlar dengeli, finansal baskı azalmış durumda ama hidro tarafı biraz zayıf kaldı. Genel tablo istikrarlı, temkinli, pozitif. Son şirketimiz olan Torunlar G Y O ile devam edelim. Gelir tarafında Torunlar G Y O iki bin yirmi beş yılının üçüncü çeyreğinde iki nokta elli yedi milyar T L gelir açıkladı. Bu rakam hem bizim beklentimizde olan iki nokta kırk yedi milyar T L'nin hafif üzerinde hem de yıllık bazda yüzde on beşlik bir artış anlamında taşıyor. Peki bu büyümeyi kim taşıdı? Kira gelirlerinde yüzde sekizlik artış var. bir nokta yetmiş dört milyar T L'ye çıkmış. Konut ve ofis satışları da geçen yıl sadece yüz on bir milyon T L iken bu çeyrekte üç yüz otuz milyon T L'ye ulaşmış durumda. Otel gelirleri yüzde on artmış, yüz yirmi üç milyon T L olmuş. Ortak alan gelirleri yüzde beş düşmüş, üç yüz yetmiş beş milyon T L olarak kaydedilmiş. Bu tabloyla birlikte brüt kar yüzde sekiz artarken bir nokta altmış sekiz milyar T L'ye de çıkmış oldu. Ancak brüt marj ise yüzde altmış beş nokta dörde geriledi. Geçen yıl bu rakam yüzde altmış dokuz nokta dokuzdu. FAVÖK ise yüzde dokuz artışla bir nokta elli yedi milyar T L olmuş ama marj yüzde altmış bir nokta ikiye geriledi. Bu da biraz operasyonel maliyet baskısını aslında bizlere gösteriyor. Net kâra bakalım. Net kâr iki nokta on bir milyar T L ile beklentilerimiz üzerinde gelse de yıllık bazda yüzde yirmi yedilik bir düşüş söz konusu. Neden peki? İki ana sebebi var aslında. Net parasal kayıp bir nokta altmış dört milyar T L'ye yükseldi. Geçen yıl bu rakam bir nokta on beş milyar T L idi. Yani G Y O vergi düzenlemesi devreye girdi ve üç yüz otuz sekiz milyon T L vergi gideri yazılmış oldu.
Geçen yıl neredeyse sıfır vergi vardı burada. Yani karlılığı burada asıl aşağı çeken operasyon değil, parasal ve vergi kalemlerinin olduğunu da hatırlatmak isterim. Net nakit pozisyonuna bakalım. Torunlar G Y O bu dönemde finansal anlamda sağlam duruyor. Net nakit pozisyonu yirmi altı buçuk milyar T L'ye yükseldi. iki bin yirmi dört sonunda yirmi iki nokta sekiz milyar T L. Tabii bu da sektörde nadir görülen oldukça güçlü bir bilanço yapısını da bizlere gösteriyor. Konut teslimatlarına bakalım. Konut satış gelirleri yılın ilk dokuz ayında sadece dört yüz iki milyon T L oldu. Şirketin yıl sonu hedefi on milyar T L, yani hedefin altında, gerisinde diyebiliyoruz. Teslimatların son çeyreğinde hız kazanmasını bekliyoruz ama hedefe ulaşmanın da zor göründüğünü de hatırlatmak isterim. A V M, otel ve kira gelirleri ise yıl sonu tahminleriyle uyumlu gidiyor. Özetleyecek olursak gelir büyümesi pozitif ama konut teslimatlarındaki zayıflık ve net karın parasal kayıplarla baskılanması nedeniyle ne yazık ki anlamlı bir tepki beklemiyoruz. Torunlar G Y O şu anda net aktif değerine göre yüzde otuz altı iskonto ile işlem görüyor. Bu oranda tarihsel ortalaması olan yüzde dokuzun oldukça üzerinde bir rakam. Yani hisse ucuz görünse de kısa vadede katalizör eksik. Özetle gelir tarafı güçlü, kira gelirleri artıyor, net kar baskı altında, konut teslimatları zayıf, finansal yapısı ise sağlam. Sizler de detaylı şirket raporlarını İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.